Kadın cinselliği tarih boyunca hep utançla eşleştirilmiş. Erkek cinselliği de işte göster oğlum amcana pipiyle yüceltilmiş, performans olarak sergilenmiş, erkeğin gücü olarak bir algı operasyonu geliştirilmiş. Günün sonunda bütün bunlar bedende bir tesir oluşturuyor. Bu kültürel kodlamayla, yani cinsel dürtüler, cinsel hazlar, cinsel olarak uyarılma, cinsel istek ve arzular kadın için utanç kaynağı olduğunda kadın sadece eşiyle yaşadığı cinsel alanda sıkıntı yaşamakla kalmıyor. Burada sıkıntı yaşıyor. Bunların detaylarını konuşacağız. Ayrıca kendi bedeninden utanır hale geliyor. Cinsel dürtülerini yok saymaya başlıyor. Çünkü onu fark ederse nasıl yöneteceğini bilmiyor. Derinden utanç hissediyor ve yok saymaya başlıyor. Yok saymaya başladığınız şey aslında sizi yaşamda tutan bir enerji. Yok saymaya çalıştığınız şey sizin yaşam kaynağınız, yaşam enerjiniz. Şimdi bu yok saymalar, yani yaşam enerjisini yok saymalar bir süre sonra bedeni yaşamın başka haz ve zevk kaynaklarına, neşe kaynaklarına, mutluluk kaynaklarına da kapatır hale geliyor. Çünkü beden öyle işliyor. Yani ben en temel hazza kendimi kapatıyorsam, en temel sevinç kaynağına, en temel yaşam enerjisine kendimi kapatıyorsam beden yavaş yavaş bütün reseptörleri, yaşamla ilgili reseptörleri de kapatmak yönünde bir eğilim gösteriyor.